Dördüncü sorumuz şekildeki çemberin O merkezindeki artı Q yüklü noktasal cisim diğer noktasal yüklerin etkisiyle dengede kalıyor. Buna göre Q X yükü kaç Q'dur diye sorulmuş. Arkadaşlar bir kere buradaki yüklerimiz artı işaretli olduğundan dolayı bu ortadaki yükümüzü itecekler. E, ve herhangi bir tanesinden başlıyorum. Zaten hepsinin uzaklığı yarıçap uzaklığı olduğu için uzaklıklarımız aynı. O zaman yük miktarlarıyla doğru orantılı bir kuvvet uygulamış olacaklar. E, dört Q'dan başlayalım. dört Q artı Q'yu arkadaşlar bu yönde ne yapıyor? İtiyor. Bu itme kuvvetine yani elektriksel kuvvete F diyorum arkadaşlar. Hemen o F'i yazıyorum. F eşittir K çarpı dört Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi yani R kare. dörde ben F demişim. E bu da dört Q olduğu için o da ne yapacak arkadaşlar? O da itecek. O da F şiddetinde itecek. Çünkü eşit yük miktarında ve e, aradaki uzaklığımız aynı. Şuradaki açılarımızı da arkadaşlar hemen yerleştirelim. Bakın buralardaki açılar altmışar derece olduğu için şuralardaki açılarımızın da altmışar derece olduğunu söyleriz. Peki artı iki Q yükümüzde buradaki artı itiyor mu arkadaşlar? O da aşağı yönde itmiş olacak. Onun şiddetine de F üssü diyelim ve F üssünü yazıyorum. K çarpı iki Q çarpı Q olduğu için iki Q kare bölü aradaki uzaklığın karesi yani R kare. Ne oldu arkadaşlar? F üssü, F üssünü F cinsinden yazarsam F bölü ikiye eşit olmuş oldu. Yani dört Q kare bölü R kareye F dedim. Bu da onun yarısı olduğu için F bölü iki. Yani F üssü arkadaşlar F bölü iki şiddetindeymiş. Şimdi düşünün. İki tane kuvvetimiz F, aralarındaki açı yüz yirmişer derece. E, demek ki yüz yirmi derece ve ikisinin bileşkesi ikisinin tam ortasından ne yapacak? Bunu aşağı yönde F şiddetinde bir kuvvet uygulamış olacak. Peki buradaki F üssü de aşağı yönde F bölü iki olduğu için hop onu da ilave edersem aşağı yönde bir buçuk F'lik bir kuvvet var. Q X'in haricinde. Şimdi buradaki yükün arkadaşlar dengede kalabilmesi için Q X'in de bunları ters yönde aynı şiddette itmesi lazım. Yani ne kadar itmesi lazım? bir buçuk F şiddetinde itmesi lazım. Demek ki arkadaşlar Q X'in bir buçuk F şiddetinde yukarı doğru iten bir konumda olması gerekiyor. O halde ittiği için bir kere artı işaretli olacak. Q X'imiz artı işaretli. Şimdi değerini yazıyorum. Arkadaşlar bir buçuk F yani üç F bölü iki eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki yani Q X çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi. Aradaki uzaklığımız R olduğu için R kare yazdığımızda arkadaşlar şurada F gördüğümüz yere bu ifadeyi yazıyorum. Yani dört tane K Q kare bölü R kare yazıyorum. Şimdi yazalım. üç bölü iki tane F yani K çarpı dört Q kare bölü R kare eşittir K çarpı Q X çarpı Q bölü R kare dediğimizde R kareler gitti. K'lar gitti. Q'lardan bir tanesi gitti. Ve karşımıza şöyle bir ifade çıktı arkadaşlar. Şu dört ile ikiyi sadeleştirirsem burada iki kalır. Yani altı tane Q eşittir Q X çıkar. Bir kere artı işaretli olacağına karar vermiştik. Miktarı da altı Q şiddetinde çıktı. Demek ki cevap A seçeneği olmalı deriz.